Katiller! Akıttığın kanın hesabı sorulmaz mı sandın beyoğlu? Kan kokarsın, kan. Hiçbir yere kaçamazsınız.
Sen de kimsin it soyu? Sen ne dersin?
Ne derim? Gerçekleri derim. Ahmet'i öldürüp buradan kaçabileceğinizi mi sandınız ha?
Ahmet mi? Biz obadan çıkarken Ahmet sağdı.
Biz kimseye zarar vermedik. Yalan söylüyorsun.
Madem bir halt ettin, mertçe ardında durasın. Elinde hala Ahmet'in kanı var.
Biz kimseyi öldürmedik. Çekil önümüzden.
Çekilmek mi? Yok. O aciz canlarınızı pençelerimle söküp almaya geldim.
Orasını ancak Allah bilir.
İndirin şunları.
Sıkı durun. Ayrılmayın. Bu taraftan gideriz, haydi haydi.
Barış Hasan'ım. Hani artlarında tek bir adam bile bırakmamışlardı? Bana o okçuyu bulun. Biz de peşlerinden gidiyoruz. Yürü!
Hey maşallah. Haydi.
Boran Bey'in bu kadarı zor atabilir. Ardımızı kollar.
Atlar geride kaldı. İzimizi kaybettirmemiz gerek, haydi. Haydi hızlanın çabuk. Haydi.
Avlandan sağ çıkamayacaklar. Bana onları bulun yavrularım. Korkunun kokusu bu. Onları korkularından bulacağım.
Dur!
Kimsin sen? Kaçacak yerin yok. Olcay'ın emri var. Teslim ol. Hadi yürü.
Ben sade beyimden emir alırım. Çakal sürüleri sizi.
Haydi daha hızlı haydi. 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 Bu taraftan gideriz.
Alaaddin dur. Dur. Bu taraftan gideceğiz. Burası bizim avlak bölgesine gider. Orada hayvanlar için kurduğumuz tuzaklar var. Onları oraya çekelim.
Hey haydi.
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 Alaaddin'in yanındakilerin şahitlik etmemesi lazım. Onlar konuşursa Ahmet'i öldürmediği ortaya çıkar. Hepsini keseceğiz. Hepsini öldüreceğiz.
Yakup Bey'in kızını da mı?
Ayrım yok. Şahit bırakmayacağız. Hepsini. Gonca'yı da yanındakileri de. Alaaddin! Avlamdan sağ çıkamayacaksın. Olcay'dan kaçamazsın. Bu taraftan.